Amerikalılar başkanlık sistemi, Fransızlar yarı başkanlık sistemi diyor. Bizde de Cumhurbaşkanlığı sistemi yerli ve milli ölçülerde geliyor Sayın Başbakan.
Birlikte başardık. Birlikte destan yazdık.
Devletimiz tek elden ve daha güçlü yönetilecek değil mi Sayın Başbakan?
İki kaptan gemiyi batırır. Kaptanın tek olması lazım.
Meclise dönelim. Mecliste Cumhurbaşkanlığı sistemi ve yeni anayasa görüşmeleri hızla devam ediyor. Sayın Kılıçdaroğlu, sizin görüşünüz nedir?
12 Eylül askeri darbesinin mirası olan ve demokrasimizde derin yaralar açan darbe yasalarını tümüyle ortadan kaldıracağız.
Sayın Başbakan, neden Kılıçdaroğlu'nun her konuda bir gün sonra fikri değişiyor, açıklamaları çelişiyor?
Laftan başka bir şey yok.
Orta Doğu'da IŞİD'e karşı yapılacak uluslararası bir operasyonda Türkiye'nin yer almasına karşı çıkmayız.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir başka ülkenin topraklarına girmesini istemiyoruz. Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Sayın Şabanoğlu Şaban, seçim çalışmalarınızda başarılar, vaatlerinizde neler var?
Okul! Yol! Tapu!
Sayın Kılıçdaroğlu kolay gelsin. Sizin vaatlerinizde neler var?
Hiçbir ailenin geliri 720 liranın altında olmayacak. Sözüm sözdür.
Bunlar bir takım uydurma laflardır.
Sayın Cumhurbaşkanı, Kılıçdaroğlu'nun bu vaadiyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere 600 lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Senin belediye başkanın yap.
Sayın Bahçeli, Kılıçdaroğlu verdiği sözü ne yazık ki tutamadı efendim.
Sayın Kılıçdaroğlu sabah akşam pot üstüne pot kırarken çarkçı başı ünvanını kimseye vermeye niyetli de görünmemektedir.
Sayın Kılıçdaroğlu, eleştirilere ne cevap vereceksiniz?
Çok özür dilerim ama biz insan değiliz.